Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün pazar. Ve gördüğünüz gibi ben kat kat sabah saat 9 örtündüm. Çünkü kızım nereye gidiyor? Gel buraya. Pufi kapıyı dürtüyor. O kadar çok üşüyorum ki. Dün o ıslak ıslak montla o bahçede oturduk ya ablamla. Ben tüm gece hiç ısınamadım. Çok üşüdüm. Saat 2'ye kadar uyuyamadım ve büyük ihtimal şifayı kaptım. <laughs> Yani boğazımda zaten sorun vardı 2 gündür. Fakat çok üşüyorum <laughs> arkadaşlar. O kadar soğukmuş gibi geliyor ki yani böyle eksi falanmış gibi. Aslında çok güzel. Dışarısı da çok güzel. Hava müthiş. Şöyle bir göstereyim mi sizlere? Yani yumuşak böyle, çok serin, çok soğuk bir havamız yok. Yağmurlu, yağışlı. Tabii. Şöyle göstereyim. Çok yağmur yağdı. Çok. Tüm gece yağdı ve tek, yani üşümemin tek sebebi o bahçede ıslak ıslak oturmamdı. Mahvoldum. <laughs> Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben ne yapacağım şimdi? Yumurtalı ekmek yapacağım. Krep yapmaya üşendim. Ekmeğim çok fazla. Annem de getirmişti ben almıştım. Yani annemin yanına gittim ya dün. Parçalar var. Bakkaldan aldığım ekmekler var. Ve bugün pazar yine yumurta gelecek ya. Hadi dedim eskileri böyle bir kullanalım. Anlayacağınız kahvaltı yumurtalı ekmek. Hadi bana kolay gelsin. <laughs> Çok soğuk. Ve yumurtalı ekmekler tamamdır. Çayımız da tamam. Her yeri batırdım. Her yer yağ oldu. <laughs> Ay, hiç işim bitmiyor ama hiç umurumda değil bugün. Ve işlerimi bitirdim. Annem geldi. Hemen birer kahve içtik. O da uyuyamamış garibim. Koşu koşu bir uyandım diyor saat 7. Dedim ne olacak? Kovalayan mı var? <laughs> Ben hiç iyi değilim. Planlar. Duş alıyorum. Sıcak bir duş. Akşam üşendim. Keşke alsaydım. Ne güzel ısınırdım. Şimdi bir duş alıp, yani duş, yorgan, kitap. Planım o. Bugün hem vücut olarak hem beyin olarak biraz bir dinleneyim. Belki de ihtiyacı var vücudun ama yani bağışıklık sistemim düşmüş falan değil. <laughs> Üşüttüm. Çok üşüdüm dün. Islak olunca üzerindeki mont yani içine bile geçti. O kadar dolandık o yağmurda. Annem iyi diyor bize bu yağmurda. Şimdi diyor pati gezdirmeye mi gideceksiniz? Evet. Kışın ne yapıyoruz? Her gün gidiyorsun. Ablamın verdiği şeyi gördüm şimdi gözüme eğilindi.
Yatacağım ben de, durun şimdi işimi bitireyim önce. Bakın şu Himalaya tuzu mudur nedir? Ondan vardı. Onu koyacağım böyle, bakalım üyütecek mi? Üyüter tabii. Niye üyütmesin? İşi o. Pembiş pembiş. Bakalım. Bakalım bakalım işe yarıyor mu? Karabiberim yok. Tane yok. Üyütülmüş var. Ay muhteşem. Tamamdır bu iş. Tuzluk yerine bunu kullanacağız. Hem daha sağlıklıymış ya. Of of. Her gün cheat day yapıyorum. Ne sağlıklısı kaldı ne sağlıksızı kaldı. Anlayacağınız Zeyno kafayı yedi. Ay şuna şey koyabilir miyim acaba? Pul biber. Pul biberi üyüter mi bu? Koyabilirim. Niye koymayayım? <laughs> Ay şey etmesin diye ne bileyim böyle daha ufak taneli çıkarsın misal pul biberi. O biraz daha iri oluyor ya. Ama düşüneyim biraz. <laughs> Ama olur. Ne koyarsam o olur. Yeter ki tane tane olsun. Güzel oldu. Ben bir tuzluk yerine bunu kullanacaklar artık. Ortalığı hiç toparlayasım yok. Böyle bir başım şuradan biri böyle tutmuş sıkıyor gibi şu üst kısmı. Uyamadım ya, ondandır büyük ihtimal. Geçer. Bana 2-3 saat verin. Böyle bir <laughs> dinleneyim. Uyumak da istemiyorum. Akşama yine uyuyamayacağım. Dün o yarım saat yüzünden uyuyamamış olabilirim. Ama gerçekten hiç ısınamadım ya. Çok dondum. Üşüdüm ben, üşüdüm orada. Bugün erkenden çıkacağız. Karardı zaten biz eve gelene kadar kapkaranlıktı ortalık. Yani biz oturduk orada kahve içtik. İşte güldük, eğlendik ablamla. Bir araya geldik mi öyle. Gır gır şamata. Ne yapalım? <laughs> İyi, iyi iş yaptık. Aslında bugün çıkaracağım o kocaman gabin gibi montu. Gabin deriz biz Bulgaristanlılar. <laughs> O gabin gibi ama onun içinde o kadar soğuk hava yok ki. Belki bugün yağmaz. Diğer montlarımdan birini girerim. İncecik var ya bir tane yağmurluğum. O çok güzel. Hiç su geçirmez, rüzgar geçirmez. Fakat çok ince. Onun altına kalın bir şeyler giyip belki öyle çıkabilirim. Kazakları, hırkaları <laughs> giyip hava durumuna bağlı. Çıkana kadar kızımla da böyle bir oturayım. Ay ben de bir oturayım değil mi? Ben de bir yatayım. Hadi yeter o kadar. <laughs> Şu an ev süpürmek istiyor ama umurunda mı değil. İnsanın hali vakti yerinde olmadıktan sonra yani şey olarak sağlık, o yüzden diyoruz ya en önemlisi sağlık diye. Ay gözü hiçbir şey görmüyor. Hiçbir şey yapasım yok. Şu ekmekleri de yaptım da ekmekler ziyan olmasın diye gün içinde yesinler. Yemeklerimiz var. Annem sağ olsun. Biliyorsunuz bir sürü yaptı. Çok teşekkür ederim güzel Dilekleriniz için, dualarınız için tüm ölmüşlerimize gitsin inşallah. Nurlar içinde uyusunlar. Herkese gitsin. Rabbim kabul etsin dualarımızı. Bize bu saatten sonra tek dua etmek düşüyor. Yani tek dualı. Hiçbir şey gelmiyor ki insanın elinden. Hiçbir şey gelmiyor. Hala inanmıyorum ben. Hala oradaymış gibi geliyor anneannem. Ve ben uyudum, uyandım. Kendime geldim. Montum da kurumuş. Şu an yağmıyor. Yani biraz daha iyi miyim? Ya da daha mı kötüyüm bilemedim. Saçımı bile taramadım. Bir baktım 4:30 oluyor dedim. Hemen gidelim. Ablama geldim, bekliyorum. Dizisi bitmemiş. <laughs> Kız diyor 2 dakika dur bitiyor diyor. Ne bakıyorsa bir şey bakıyordu ama. Dimoş'u bul gönder bana dedi. Bak bahçeye salmış kediyi. Dimoş. Kızım nerede Dimoş? Pis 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 pis. O gördüğünüz görüntüleri kızım çekmiş. Pufi ile Mişo'yu. Anne diyor geliyor diyor. Uyan yani yatan hayvanın yanına tek rahatsız etmeye. Pufim kasten çıkıyor yukarı. Böyle canı sıkıldı mı? Pufi, Dimoş nerede? Gidiyor, görüyorsunuz değil mi? Kafasına kafasına oturacak. Oturacak. Öyleler. Hem sevişiyorlar hem didişiyorlar.
Dimoş. Pis, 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 pis. Vallahi bunun kedisi kaçmış, haberi yok <laughs> bence. Kızım nereye gitmiş Dimoş? Bakayım ağaçların üzerinde olabilir kedi, değil mi? Dimos. Yok vallahi burada. Hiçbir fikrim yok. Gelsin bulsun kedisini. Komşunun köpeği. Bavlama bavlama sen de. Geldi. Durun bakayım şuraya. Yok. Ana bu çıkmış olabilir. Bu sokağa bile çıkmış olabilir. Çakal nein. Çakal. Bak bak nasıl kaldı. Gelin buraya. Bulamadım kedini diyeceğim. Oh, saat 4.30'a geliyor. Şu an 20 geçiyor. 4'ü 20 geçiyor. Ve hava başladı. Bakayım şunun dizisi bitemedi. Kız Leyloş. Senin oğlun yok burada. Vallahi yok bahçede. Daha çıkamadık. Kedi arıyoruz arkadaşlar. Yok. İçerisine baktık. Dedim ben de şuraya bir daha bakayım. Ah aşkım. Ama biz seni arıyoruz aşkım. Gel. Dimos. Oğlum. Kaçma. Ay ben bunu nasıl yakalayacağım? Dimos. Gel. Sen o divanın altına girmiş. Gel aşkım gel. Gel annene söyleyeyim ben seni bulduğumu. Ay. Hemen söyleyeyim. Ay kaçtı sandık. Ablam da şu kapıdan çıkabilir ya. Baksanıza demir parmaklar arasında çıkabilir. Çıkıyor da zaten de. Korktu. <gasps> Bekliyor burada bu da. Çıkacağız inşallah. Seni yaramaz seni. Ay tam yakalıyordu. Geldi kovalıyor kaçtı yine. Çakal, nein, Pufi. Burada duracağım. Aa. Burada yanımda. Bakın nasıl oturdu şimdi. Ama kızdım. Kızdım sana. Kovalama öyle. Ablam da yakalamaya gitti. Umarım yakalayabilir. Kaçtı. Kaçırdın. Aradığımız kediyi kaçırdın. Seni gidi. Çakalım oğlum gel bakayım. Gel bakayım sen de gel, seni de seveyim. Aşkım ya. Ay siz çok mu güzelsiniz ya. Of. Niye korkutuyorsunuz Dimuş? Hah? Hadi Pufi küçük bilmiyor. Sen bilmiyor musun? Ay manzaraya bakar mısınız, bulutlara? Ay çok güzel. Telefon elimde. Karşı taraf. Oh.
Şöyle bir göstereyim. Kız güneş mi o bulutun arkasında?
Ay dede.
Ay dede mi? Ne ay dedesi? Allah seni.
Güneş tabii.
Leyluş. Seni YouTube'a koydum, gördün mü? Ha?
Ha?
Gördün mü kendini?
Gördüm gördüm.
Ha, paparazzi dersin bana. Ben de seni alırım öyle koyarım.
Paparazzi mi? Baksana kırmızı yanıyor.
Paparazzi. Hemen Leyluş yakaladı diye yazmışlar. <laughs> Dedim onun gözünden kaçar mı? Onda o gözler varken. Gidelim bakalım. Turumuzu atalım. Eşim dedi sarımsaklara bak çıkmışlar mı ablam diyor, çıkmışlar.
Onlar kök bu arada.
Ama onlar diyor ot diyor. Tamam kız sarımsak bak incecik. O ince olanlar otu da var da.
Hangisi?
Bak de bu sıra gibi geliyor. Göreyim sen. Hangisi? Allah seni.
Bunlar ot bence.
Onlar ot. Bak bak. Mesela şu sarımsak. Bak göreyim sen. Şu. Gel. Ay kameramı yamultturuyor bana. Sen git kahve yap. Ne yapacaksın sarımsağı? Yiyeceksin mi?
Dün ben yaptım, bugün sen yapacaksın. Sıra sende.
Ben sarımsak ekerken ben çiçek ekeceğim dedim bana. Şimdi var iyisin. Yok ince kadar yok.
Sen de eksik sarımsak.
Ektin mi? Benimkiler ata tohumu. Seninkileri Çin malı. <laughs> Nereden buldun samsa?
Dolapta.
Ha, dolapta öyle marketten samsa. Oldu da zor. Oh. Haydi kahve içme zamanı. Bugün neyse biraz daha erken gelebildik bahçemize. Kız bu yine burada. Ne yiyor acaba? Fare mi falan mı görüyorsun acaba kızım orada sen?
Dış boyayı.
Ve ortalık karardı gördüğünüz gibi. Ama hava çok güzel. Yumuşacık böyle. Dedim kız Leylos, ben bugün böyle yorgun argın üşüyorum diye diye <laughs> hiçbir iş yapamadım. En azından videomu sonlandırayım değil mi? Yarım kalmasın. Biz biraz daha oturacağız böyle. Hiç gidesimiz yok. Hava güzel olunca ne bileyim karardı da. Yani tam kararmadı ama karanlık görüyorsunuz siz de. <laughs> Ay çok güzel ya. Gerçekten. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Yarın bakalım bize gün neler getirecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek. Hoşça kalın.